Hem seramik ana sanat dalımızın hem de sanat ve tasarım ana bilim dalımızın e, bu zamana kadarki mezunlarının eserlerinden oluşan bir seçkiyi sizlerin beğenisine sunacağız. Ben sözü dekan hocamıza bırakayım, e, açış konuşması yapmak üzere.
Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Değerli sanatseverler, değerli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Afyon Kocatepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ev sahipliğinde düzenlenecek olan sergiye Sanat ve Tasarım Anabilim Dalı, Seramik Ana Sanat Dalı iki bin sekiz ve iki bin yirmi dört yılları arasında mezun olmuş mezunlarımızın sergisine ev sahipliği yapıyor. otuz sekiz sanatçımızın eseri yer alıyor. kırk üç adet eserimiz var. Eserlerimiz resim, seramik, özgün baskı, geleneksel Türk sanatları ve yerleştirme teknikleriyle üretilmiş. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyor ve seyir, sergimize buyurun, hoş geldiniz diyorum. Toparlayamadım.